Evet.
Siz de yardım edebilirsiniz
Kerem'in hediyelerini hemen aç bakalım. Evet.
Tamam, beraber açalım.
isterseniz.
Biriniz de şunu da açabilirsiniz, Kerem'in hediyesi.
Evet.
Ben açayım onu.
Şu da Kerem'in hediyesi.
Ay, Kerem'in hediyesi çok tatlı. <laughs>
Çıkarma kutusundan.
Çok tatlı.
Hayır, çıkartmıyorum.
Aa!
Evet, on, oyuncak.
Ay.
Ee, onu tut ve aç bakayım bir dakika onu.
Bak baksana şuna. Kerem'in çok tatlı.
<laughs> Kırmızı.
Çok
Aa!
Ben açacağım.
yakışacak.
Bu Kerem'in olduğuna emin miyiz?
Hayır, pembe.
Ha. Ha, ben emin değilim, evet.
Bu sefer benimkini, şimdi benim.
Kırmızı Kerem'in değil mi?
Şimdi bir dakika.
Hayır, o Kerem'in değil ki canım.
Şunlar Zeynep ve Ziba'nın değil mi? Yalnız e, hangisi beden yaş aynı ama yaşına bakacaksınız.
Evet, evet.
Açın bakalım.
Tamam.
Bence doğru verdi.
Hadi açalım.
Anne, benim hediyemi verebilir misin?
Şimdi Ali'nin
Ee,
Yaşına bak, yaşına bak.
yaşına bak bakayım.
İçinde, içinde yaşına bak.
Ah, ben açamıyorum.
Doğru doğru yaş. Doğru yaş.
aç. Anne.
Açmaya yardım edeyim mi?
Elbise.
Evet. Şunu da sen aç bakayım.
Yardım edeyim mi?
Şunu da sen aç.
Bu benim mi?
Evet.
Elbise çok güzel.
Bir dakika açın, açın.
Beğendiniz mi?
Evet, on bir on iki.
Olur inşallah Zeynep sana.
Ah, tamam.
Beden. yedi sekiz.
Da yedi sekiz.
Bak bakalım.
Hadi Alin aç.
Çok güzel.
Onlara bakmadan açamazsın.
Alin, Alin onlara.
Bir saniye Kumtarcığım.
La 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 la.
Yardım edeyim sana.
Şunu çıkartayım mı?
Alin bak.
Ay dur, bu değil. Şunu aç bakayım. Ay dur dur bu değil, pardon. Şunu şunu.
Allah Allah.
Çok özür diliyorum.
Evet.
Değil mi bu?
Evet.
Evet.
Ha, şunu aç.
Bence.
Ha.
Aa, aynısı.
Evet. Üçünüze de aynı.
Evet, giymek isterseniz odada gidin,
On...
Üç yüz olduk, üç yüz.
giyinip
Gidin içeride giyinin gelin.
Hadi gel. Hadi gel. Anne burayı durdur.
Tamam.